Hepinize selam arkadaşlar. Bir Clash Royale videosuna karşınızdayım. Bugün uzun bir süre sonra uzun video çekeceğiz. Dün niye video gelmediğini size anlatayım. Doğru düzgün eşleşmeler almıyordur. Bugün eski destemize dönüp eski destemize maç yapacağız. O zaman sandığı açıp maça geçelim. Maçlara geçelim. Desteği göstereyim önce. 4 tane Ankara kuşu. Güzel. Size durumu kısaca şöyle özetleyeyim. Aa, evet. Durumu şöyle özetliyorum size. Başka bir şey demiyorum. Çok rezil ya bak. Ta neredeydik? 7800 kupa, pardon, şuradan ta nerelere düştük. Destemiz bu. Bu desteği bilenler bilir. Ucuz ve güzel bir deste. O zaman maça geçelim arkadaşlar. Eğer buraya kadar izlediyseniz abone olup like atmayı da unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz bunlar bize lazım. Bol şans Ipsilon emojisini atalım. Maçımıza geçelim. İskeletleri bölelim. Şimdi ne yapsak? Tomruğu atmaya gerek yok. Şöyle atalım, yapalım. Hepsini ortaya çekelim. Dart Goblin. Oo, sıkıntı. Hayır. Mini Pekka atacaktım. Yanlış attım ya. Neyse olsun, sıkıntı yok arkadaşlar. Biraz hasar yedik. Bayağı hasar yedik. Sıkıntı yok. Geri kapatabiliriz. Şu an elimde atak kartları yok. Atak yapabilecek kapasitedeyiz. Goblin fıçısı. 2x gelsin yeterli. Şövalye. Şimdi bir dahaki sefer adam saldırdığında ne yapacağız? Uçan makineyle falan da gelirse sıkıntı var. Aa, geliyor. Şimdi o hata yapacak. Biz yaptırmayacağız. Şimdi önce Dart Goblin atalım. Tomruk inşallah bayağı hasar veriyordur. Oo, bayağı bayağı hasar veriyor. Güzel. Evrimli iskeletler. Kuleye vurmasın diye attım. Tamamen oyalamak için attım. Güzel güzel güzel. Can farkı bayağı kapattık. Bu adam 2x de bizi çok zorlayacak, onu söyleyeyim. Duvar yıkıcıları evet şimdiden atalım hemen. Çünkü az sonra atma fırsatımız olmayacak. Şimdi yavru ejderi buradan atsak. Mini Pekka'yı tersten bassak. Dart Goblin'i ve şövalyeyi merkeze yerleştirsek tamam olur.
Biliyorum kuleyi aldılar. Alamamışlar. Alacaklar ama. Şövalye. Sıkıntı yok, hemen atak yapalım. Güzel güzel aldık bu kuleye. Hemen öbür kuleye saldıralım. Eğer ikinci bir hata göz yumarsak, ikinci bir hata durduramazsak, şimdi olduğu gibi bu sefer maçı vereceğiz direkt zaten. Mini Pekka, arkaya şövalye. Mini Pekka'yı çarpmasın. Yavru ejder atalım. Oo, sıkıntı var, tamam. Bir dakika arkadaşlar. Buraya Dart Goblin atıyorum. Tomruk basıyoruz bir tane böyle. Evrimli iskeletler. Şövalye. Uçan makineyi oyalayalım. Oyalayamadık. Hemen duvar yıkıcılar, hemen atak. Yine bir Dart Goblin. Tomruk. İskeletler. Güzel güzel bayağı vuruyoruz. Adama evet. Tam muhafızlar diyecektim, muhafızlar attı. Şimdi Kral Kulesi'nin canı zaten fazla. Ama yine biz şu an şu muhafızları öldürelim. Tomruk. Hadi çok az kaldı. Duvar yıkıcılar. Goblin fıçısı. Tomruk. Bizim kulenin canı da az kaldı. Ve ilk maçımızı kazandık arkadaşlar. Çok güzel. Eski de bak bak ağlıyor. Böyle böyle kuduran bir rakip görürseniz tokmağa basabilirsiniz arkadaşlar. Size bir tavsiyedir bu. Tekrar oyna diyelim. Fiotti. Bol şans diye bir Siyos'un emojisini atıp ortadan duvar yıkıcılar bölüp başlayalım. Tomruk. Bu adam Logbait oynuyordur. Eminim. Bak bu adam Logbait oynuyor. Tahminim bu adam Logbait oynuyor. İskeletler. Goblin fıçısı. Dart Goblin. Şövalye. Duvar kırıcıları terse saldım. Tomruğu bekleyeceğim. Atmayacağım şimdi. İskeletleri şöyle atalım. Bir dakika, daha tomruğu basmayacağım arkadaşlar. Prenses tomruğun alanının içine girsin. Şimdi basabiliriz. Goblin fıçısı.
Tamam, şimdi bir şövalye atacağım. Arkasını da Dart Goblin'le destekleyeceğim. Dart Goblin'i savunalım. Tomruk. Dart Goblin ölmedi. Helal sana. Ah be, öldü. Goblin fıçısı atalım hemen. Şu an biz öndeyiz. Ne yapsak? 2x'in beklesek ya. Aa, cadı attı, tamam. Şimdi arkadaşlar, bu desteğiyle bizim klasik cadı durdurma taktiğimiz vardı. Bilen bilir ama önce şöyle bir şövalye atacağım oraya. Bir dakika dur, Tomruğu döndürmeye çalışıyorum şu anda. Tomruğu döndürmezsek o kulenin içine geçecekler. Hemen atak yapalım. Of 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 of, güzel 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 güzel. Çok iyi, bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Şöyle şövalye. Tomruk. Mini Pekka adam çok fazla vurdu bize ya. Ters tarafa hemen bir atak. Goblin fıçısı. Adam Mini Pekka'yı bıraktı mı? Ya Mini Pekka vurursun hadi. Helal sana ya Mini Pekka. Ya işte Mini Pekka bu ya. Tek kelime. Ha, Mini Pekka tek kelimeyle özetliyorum. Mükemmel. Şimdi cadının dibine sneaky Mini Pekka bırakacağım. Şöyle bir Dart Goblin de atalım. Ne olur ne olmaz diye. Şövalye. Goblin fıçısı. Tomruk. Duvar kırıcılar. Vurursunuz. Vuramazlar. Vuramazlar. Şimdi yavru ejderi falan elinden asla çıkartamam. Adamın cadısı var çünkü. Mini Pekka. Aa, geliyor, bekle. Yavru ejder. Dart Goblin, evet. Şu an cadıyı durduracak bütün kartlarımızı elimizden çıkarttık. Ve adam da bu hatamızı fark edip atak yapıyor şimdi. Bir dakika arkadaşlar, şöyle yapacağım. Ne olur ne olmaz şövalye de attım oraya. Of, çok güzel ya. Çok güzel savunma. İskeletler. Prenses kulemize vurmasın. Maç şu an çok başa baş gidiyor. Bu arada biz önde miyiz, geride miyiz? Şu an gerideyiz, evet. Tomruk.
Savunma. Atak yapmalı zaman. Goblin fıçısı yetiş. Tomruk. Mini Pekka vurursun kuleye seni. Hadi. Helal sana ya. İşte bu be. Dart Goblin. Şövalye ters tarafın içinden geçiyorlar. Ters taraf sansür. Şaka şaka. Duvarcılar. Hadi. Maçı alıyoruz. Aldık aldık. Çok rahat aldık hem de. İyi oyundu. Rahat almadık. Neyse. Güzel maçtı. 2'de 2 arkadaşlar. 2'de 2 yola devam. Güzel güzel. Eski destemizle oynayacağım bundan sonra. Tekrar oyna diyelim. 3'te 3 yapıp videoyu kapatacağım. Eğer 3'te 3 yapabilirsem abone olup like atıyorsunuz arkadaşlar. Yapamazsam sadece like atıyorsunuz. Hadi bakalım. Bol şans tepsi yok emojisini atayım. Maça öyle geçelim. Maç Nacho. Maç Nacho. Eyvah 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 eyvah. Golem oynuyor ya. Mini Pekka'yı şöyle bırakmayacağım bir dakika. Şövalye, Mini Pekka. Yavru ejder. Gece cadısı öldü. Oo, bir dakika arkadaşlar. Sonra bıraktım. Duvar kırıcılar. Elinde oklar vesaire yoksa duvar kırıcılarımıza hiçbir cevabı yok. Oklar falan varmış. Ve oklar elinden çıktığı için goblin fıçısı basabiliriz arkadaşlar. Güzel güzel. Şu an golemciye karşı bayağı hasar verdik. Bence çok iyi. Şövalye kule vurmasın gece cadısının yarasaları. Vuramaz zaten ya şey varken. İskeletleri çekelim. Kule öldüremezse tomruk basalım. Öldüremez, öldüremez. Çok vururlar bir de. Hemen atak yapalım. Şu an yani bir kulesini iki kulesini almak golemci bir adama karşı çok büyük bir avantaj arkadaşlar. Ben size söyleyeyim. Tamam, şu an yarasalar çok aşırı büyük bir tehdit değil. Şöyle yapalım. Ortaya şövalye ile çekelim. Çekemedik. Daha fazla vurmasın kuleye. Şimdi şöyle bir tomruk tahmini yapıyorum. Çok tutmadı da olsun. İskeletlerle çekelim.
Güzel güzel. Adam şimdi golem basacak. Terse de goblin fıçısı basacak. Evet, ben de golem basacak 2x'de. Ve şimdi ters tarafa ya saldıracağız ya da goleme kurulacağız. Goleme kurulmak şu an çok mantıklı bence. Ben söyleyeyim yani. Çünkü golemi şimdi yok etmezsek adam arkasını bol bol kart yiyecek. Son dur. Bir dakika arkadaşlar. Şu an bir dakika Dart Goblin. Mini Pekka'yı attım. Ters tarafa, hayır ya. Yanlış basın duvar yıkıcıları. Ben bilmiyorum da bu adam golemi iyi içerken basmadı. Bir hata yaptı. Eğer golem 1x'te bassaydı içimizden geçerdi. Neyse, iyi oyundu diyelim. Siyok'un emojisine basalım. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız bildirim zillerini açmayı unutmayın ki bu tarz içeriklerle daha çok karşılaşabilirsiniz. O zaman abone olup like atmayı unutmayın videoma. Diğer videolarımı izlemenizi tavsiye ederim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.